Arkadaşlar merhaba, Oto Destekcim kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz yeni jantlar aldım. Üzerindeki 5 kollardan hariç en çok tutulan Honda, BMW jant, BMW'lerde takılı olan jant modeli. H2 Performans mı öyle bir şey, bir adı var. Çok tutuluyor diye ben de alayım. Önler 8 offset, arkalar 9 offsetli bir janttı. Aldık, montajını yaptık. Benim araba bildiğin at arabası gibi oldu. Ben bu kadar çok farklı <laughs> olacağını zannetmiyordum. Neyse onları falan geçelim, her şeyini geçelim. Montajı her şeyi bitti, her şey 10 numara. Ancak ben offsetli jantın biraz montajının bu kadar zor olduğunu bilmiyorum. İlk defa gördüm offsetli jant montajı. Lastikler biliyorsunuz şu kadarsa jant bu kadar. Yani iki katı mesafede, videoda var, ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. En azından benim gibi görmeyen, bilmeyen insanlar için de güzel bir video oldu. Ben jantların boyası için bir hafta uğraştım arkadaşlar. Fosforlu jantlar, yani bunu Türkiye'de yapan kimse yok. Daha öncesinde bir boyaya 400 lira falan demişlerdi. Sadece boya, işçilik mişçilik yok. 400 lira boyaya para vereceksin. Ben dedim ki bunu daha ucuz yollu bir şekilde temin etmeye çalışayım ya da yapmaya çalışayım. Çünkü 400 lira sadece boyaya para verip ekstradan 200-300 lira da işçiliğe verden 700-800 liraya falan mal oluyor bir jant. Ben de benim düşüncem giderim bir tane daha jant alırım o fiyata gibiydi. 200 liraya yakın fosforuydu, boyasıydı, şuydu, buydu, para kaçırdım. Bir haftada uğraştık, ettik bilmem ne derken ya oldu olmasına ama üzerine vernik attık. Vernik attıktan sonra bu gece parlama şeklini birazcık kıstı. Çok fazla parlamıyor. Yine parlıyor ama zamanla da toz fosfor içinde olduğu için birazcık hani atmaya başladı jantların üzerinden. Yani tutturamadık, olmadı. Bayağı da uğraştık. O yüzden ben Türkiye'de bu tarz jant işinin, yani gece parlayan jant işinin neden kimse uğraşmadığını da anladım. 400 lirada bir para vermek bence mantıksız. Al bir tane 20 liraya, 10 liraya, 20 liraya sprey boya, spreyle jantlarını boya, renk renk değiştir. Ben buna karar verdim. 200 lira boşu boşuna para kaçırdım arkadaşlar jant boyasına. Götürdüm. Ece Lastik'te taktık. Gayet de güzel oldu. Bu arada Ece Lastik'ten yani sponsor oldu. Ece Lastik'ten para alıyorum. Titiz Oto Yıkama'dan para alıyorum diyen arkadaşlar var. Kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben onların muhabbetlerini, yani insanlıklarını, esnaflıklarını sevdiğim için gidiyorum orada video çekiyorum. Titiz Oto Yıkama olsun, Ece Lastik olsun. Kurumsal firmalar, esnaflar yani hani muhabbeti sohbeti de iyi. Ben çok insan gördüm. Hani muhabbeti sohbetinden dolayı bir sürü yer var aslında gidip video çekmemi isteyen ama gerçekten insan oldukları için videolarımda yer veriyorum. Kesinlikle ticari bir amaç yok. Bunu da buradan vurgulamak istedim. Hadi jantlarımıza bir bakalım nasıl oluyormuş, nasıl ediyormuş birlikte görelim.
Evet arkadaşlar, şu an garaj kalabalık, jant montajı her şey bitti. Işığı niye yakmadım şimdi anlayacaksınız. Araba biraz kirli, yıkatmadım. Bir birazdan yıkattıktan sonra şey yapacağım. Jant takma işim biraz uzun sürdü. Bakın arkadaşlar. Boyadığımız jantları görüyor musunuz? Ya jantlar tam oturmadı. Biraz at arabası gibi oldu ama bizim yaptığımız fosfor gerçekten çok güzel oldu. Şu an garaj biraz aydınlık ama bakın nasıl parlıyor. Bildiğiniz ışık vuruyor. Yani şu jantlara bile ışık veriyor neredeyse. Yolda giderken zaten cayır cayır parlıyor. Arkalar offsetli olduğu için bakın şöyle bir offset olduğu için ışığı açayım bir saniye. Bakın arkalarda biraz fazla offset olduğu için arabayı indirdiğimde tam olarak oturmuyor. Ön tarafta sıkıntı yok ama arka taraflar dediğim gibi oturmuyor. Jantlar gördüğünüz gibi roket gibi parlıyor. Aşırı derecede bir parlama var. Fosforlu bunlar. Bunları biz kendimiz yaptık. Çok fazla masrafı olan bir jant. Yani jant boyası. Ama emeğimizin karşılığını aldık. Şimdi o kadar konuştuk. Bir arabayı indirip kaldırmasak olmazdı. Jantlar bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu Ken Block var ya. Ken Block bir tane Fiesta'sı vardı. Yanlaya yanlaya gidiyor. Onun gibi oldu araba. Dışarıdan rengi çok tatlı gözüküyor ama arkalar offsetli olduğu için bakın arkadaşlar şimdi şöyle daha yakından göstereyim. Bir indirelim kaldıralım arabamızı. Hangisiydi? Bu arka. Bakın arka tarafı kaldırdım tamamen. Şimdi indiriyorum. Hatta şöyle gösterirsem daha net gözükecek galiba ya da şöyle mi göstersem? Direkt lastiğin üzerine oturuyor. Gördüğünüz gibi şu an lastikteyiz. Arkaların offseti çok fazla olduğu için lastiğimiz çok dışarıda kaldı. Hatta şöyle bir göstersem. Evet bakın şuradan bayağı bir şöyle 3 parmak, 2,5 parmak kadar bir mesafede dışarıda lastiklerimiz. Ya çamurlukları keseceğiz, açacağız ya da bu jantları bu şekilde kullanacağız. Ben normal bir seviyeye getiriyorum. Bu şekilde arabanın çamurluğuna oturuyor. Bu şekilde kullanıyorum. Çok inceden kaldırıyorum. Sürtmeden gidiyor şu şekilde. Bilmiyorum nasıl olmuş. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Ön tarafta sıkıntı yok. Arka tarafta dediğim gibi bu tarz bir oturma işlemi var. Bir de ön tarafı göstereyim. Ön lastiğimiz de bu şekilde arkadaşlar. İçerisi biraz su aldığı için garajımız su alıyor. Su aldığı için buralar falan çamur olmuş. Bakın şimdi ön lastikte çok fazla şey yok. Hani içe girme yok. Zaten 8 offset. Şöyle indirelim.
Ön lastikler tam oluyor. Hani benim istediğim mesafede oluyor. Ya bu şekilde arabayı zaten kullanamıyorsunuz. Ama ne lastik dışarı çıkıyor. Saldığımda arabayı, bu muydu? Bu şekilde tamamen salıyorsunuz. Araba lastikler buraya oturuyor. Tam da jant mesafesinde oluyor. Ama arka lastiklerde dediğim olay yok. Arkayı saldığım anda gördüğünüz gibi direkt lastiğin üzerine çöküyor. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti gibi biraz da, biraz da gitmedi gibi. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Burada ön tarafı gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bunun hangisi kaldırıyordu? Çatır çatır doğraya doğraya çamurlukları kalkıyoruz. <laughs> Çünkü lastikler davlumbaza değiyor arkadaşlar. Yani içerideki davlumbaza temas ettiği için buradan cayır cuyur şey yapıyor. Boyası bu şekilde. Görüyorsunuz bu bayağı bir maliyetli bir boya oldu. Vernik atıyorsunuz, şunu atıyorsunuz, bunu atıyorsunuz. Daha öncesinde de kaliperleri boyadım. Bakın bu arada kaliperlerde de boya hiç kalmadı arkadaşlar, disklerde. O yüzden o videoyu da izlemek istiyorsanız hemen sağ üst köşeden gidebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bütün işlemler bu şekilde. Benim hoşuma gidiyor gibi ama bilmiyorum. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Muhakkak yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Aracımızın arka lastikleri bayağı bir dışarıda. Ön lastikler orta şekerli. Sanki görsel olarak biraz göze hitap ediyor gibi. Muhakkak fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu videoluk da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neydi bu ofsetli jantların montajı bu şekilde. Fosforlu jant yapmak istiyorsanız maliyeti çok fazla arkadaşlar. Uğraşımı çok fazla, tavsiye etmiyorum. Kendiniz spreyle alın, 10 lira 20 lira neyse. 2 kutu 2 boya spreyi yeter size. 4 jantı boyayabilirsiniz onunla. 20-20-40 liraya mal olur maksimum. Benden de bu şekilde arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.